There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Manchester City, Premier Lig'de şampiyonluğunu ilan ettikten sonra oynadığı üç maçta da rotasyon yaptı. F A Cup ve Şampiyonlar Ligi finallerine hazır halde çıkacaklar. Bu iki kupayı da alarak sezonu üçleme yaparak bitirmek istiyorlar. Manchester United ise Lig Kupası'nı müzesine götürüp ligi de üçüncü sırada bitirerek başarılı bir sezon geçirdi. Bu maçta da kolay kolay pes edeceklerini sanmıyorum fakat sezon sonuna doğru müthiş bir ivme yakalayan Manchester City'yi durdurmaları zor. Guardiola'nın öğrencileri galibiyete ve kupaya yakın. Beşiktaş'ın ikincilik şansı devam ediyor. Bunun için kalan iki maçını kazanması ve Fenerbahçe'nin derbide yenilmesi gerekiyor. Açıkçası derbi sonucunun belirleyeceği olacağını düşünüyorum. Eğer son haftaya kalırsa Beşiktaş istediğini alır. Kasımpaşa, son haftalardaki performansıyla rahat duruma geldi. Üst üste oynanan üç kritik maçı da kazanarak stresi bitirdiler. Beşiktaş, geriye düşmesine rağmen maçları döndürmeyi biliyor ve özgüveni yüksek. Kasımpaşa karşısında da kazanmalarını bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde finale kalan ve İtalya Kupası'nı müzesine götüren Inter, son lig maçında da Atalanta'yı yendi. Lukaku ve Lautaro Martinez ikilisi performansını çok yükseltti. Torino ise ligin son döneminde iyi bir hava yakaladı. Son olarak ateş hattının gerginliğini yaşayan Spezia deplasmanından dört gollü galibiyetle çıktılar. İyi durumda olan iki takımın mücadelesinde önerim karşılıklı gol var. İskoçya Kupası'nın en başarılı takımı, kırk defa müzesine götürmeyi başaran Celtic, bu yılda başarıya ulaşarak lig şampiyonluğunu taçlandırmak istiyor. Inverness, onlara pek fazla rakip olabilecek bir takım değil. Çok fazla zorlanmalarını beklemiyorum. İlk yarıda iki gol bekliyorum.
Leipzig çok formda. Ligde hem şampiyonu yendiler hem de küme düşeni belirlediler. Leipzig son on maçının dokuzunu kazandı ancak bunların altısında kalesini gole kapatamadı. Frankfurt ise Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ettiği seneyi yedinci kapattı ve bu kupayı alarak bu seneyi de kupa ile kapatmak istiyor. Leipzig favori ama finallerde her sonuç çıkabilir. Gollerden yanayım. Monaco, geçtiğimiz hafta Rennes'e mağlup olarak avantaj kaybetti. Ev sahibinin halen ilk dört ümidi var ve iç saha avantajıyla maça hızlı başlayarak skor üstünlüğünü ele alıp, rakiplerinden gelecek iyi haberi bekleyebilir. Toulouse ise son haftalarda özellikle ofansif olarak düşüşte. Konuk ekip, orta alandan topu üçüncü bölgeye taşırken zorlanıyor. İlk yarıdan Monaco galibiyetini önereceğim. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerini açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.